Herkese merhaba arkadaşlar. Her Telden TV'ye hoş geldiniz. Bugün bulabileceğiniz en kolay ekmek tarifini paylaşıyorum. Evet, hızlı bir şekilde tarife geçeyim. Önemli olan hangi bardağı kullanıyorsanız bütün içine koyulan malzemeleri aynı bardakla ölçün. Ben 225 gram un alan bir bardak kullandım. O şekilde de 3 bardak un koydum. Sizin bardağınız 200 gramlık bir bardaksa yine siz 3 bardak un, 1,5 bardak su şeklinde devam edebilirsiniz. Seri şekilde önce malzemeleri sayayım, sonra yapımına geçelim. Dediğim gibi 3 su bardağı unum var burada. 1,5 su bardağı elinizi yakmayacak, tutabileceğiniz sıcaklıkta yoğurt mayalar gibi düşünün, ılık su. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı maya koyacağız. Hepsi bu. Şimdi önce kuruları karıştıralım. 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Gelişi güzel şöyle bir karıştırayım hemen. Ve yavaş yavaş suyu ilave edeceğim. Bir spatula kullanıyorum gördüğünüz gibi bunun için. Bir el müdahalesi söz konusu değil. Zaten pratikliği de oradan geliyor aslında. Yavaş yavaş ekleye ekleye karıştırıyorum. Gördüğünüz üzere hamur kıvamını almaya başlıyor. Duruma göre biraz su ilavesi yapabiliriz tekrar. Son bir kez toparlayalım.
Evet. Mayalamak için streç film örteceğim üzerine. Ve evin en sıcak yerinde minimum 3 saat mayalanmaya bırakacağız. Minimum 3 saat olmasına dikkat edin. Üzerine çıkabilirsiniz, sorun olmaz. Hatta biraz daha fazla bekledikçe daha güzel mayaya gelecektir. Tabii mayaya gelmesi biraz ortamın sıcaklığıyla da alakalı. Daha çabuk mayalanmasını isterseniz maya oranını arttırabilirsiniz ama o zaman da maya kokabiliyor ekmeğiniz pişince. O yüzden verdiğim yönergelere uymanızda maksimum sonuç almanızda büyük etken olacaktır. Evet, kapattım. Dediğim gibi evin olabildiğince en sıcak yerinde dinlendiriyorum. Evet, dinlenmiş olan ekmek hamurunu çok güzel mayalanmış görüyorsunuz. Açıyorum. Ve gördüğünüz gibi masanın üzerine biraz un serptim. Şimdi oraya alacağım. Biraz un serpiyorum. Şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi gelişi güzel çekiyorum. Şöyle katlayarak toparlıyorum. Evet. Şurada borcam tencerenin içerisine koymuş olduğum fırın kağıdının daha doğrusu üzerine şöyle bir kontrol edelim açıklığı kalmasın.
Ekmeğimi bırakıyorum. Güzel bir şekil alsın diye yapıyorum bunu özellikle. Gördüğünüz gibi tencerenin şeklini aldı. Şimdi kapağı kapatıp şöyle bir yarım saat daha mayalandıracağım kenarda. Sonra fırına gitmeye hazır. Ekmeğimiz artık fırına gitmeye hazır. Yeteri kadar tencerede de mayalandı. Şimdi kapağını açıyorum. Bu arada fırınımı ısıtmak üzere açtım. 230 derece bu arada. Şimdi bu tencerenin kapağına aktaracağım ekmeği. Ve fırınım hazır olduktan sonra üzerine kapak olarak tencerenin kendisini kapatıp yarım saat o şekilde pişireceğim. Yarım saatte üzeri açık, 1 saat pişecek. Üzerine keskin bir sivri uçlu bıçakla şöyle çizik atalım. Unutmamamız gereken bir püf noktası da fırının altına, fırına girebilecek bir kabın içerisinde su koymak. Mümkünse ılık ya da sıcak koyun, direkt soğuk olmasın. Bu bıçak sanırım çok iyi kesmeyecek. Ve şununla deneyeyim. Aslında bu makasla da güzel kesiliyor. Evet. Biraz benim için zor oldu uygun aparat olmayınca ama siz mutfak makasıyla da deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz bunu. Çok daha kolay oluyor. Evet, ekmeğim fırına gitmeye hazır. Fırından çıktıktan sonra son görüntüyle tekrar görüşürüz. Ekmeğimiz görüldüğü gibi tombul bir şekilde afiyetle yemeye hazır arkadaşlar. Dinlendirdim, keseceğim. O esnada da bazı farklı püf noktalarından bahsedeceğim ben size. Şimdi öncelikle ben normalden biraz daha fazla, en az 3 saat dinlendirin demiştim zaten. Yani mayalanmasını bekleyin. Üzerine çıkabilir. Ben bayağı çıktığım için üzerine olması gerekenden, yani normalde yaptığım zamanlardan daha da çok kabardı. Gördüğünüz gibi zaten koyduğum borcamın şeklini aldı. Hatırlarsanız üzerine kendisini örtmüştük ki kabarması için yükseklik olsun.
O bile fazla geldi. Yarım saat az geldi. Yarım saat sonra çıkarttığımda zaten hiçbir yapışma olmamıştı. Ama üzerine bir kesik atmıştık hatırlarsanız. Sıfır bir şekilde oturduğu için artık üst kata orası da kapanmış. Ama sizin üzerine koyduğunuz kap daha yüksek olursa aynı bu normal dışarıda gördüğünüz ekmekler gibi buradan ayrılıyor. Benimkine o fırsatı verememiş oldum üzerinin kapağından dolayı. Kapatmadan pişirebilir misiniz? Onu söyleyeyim. Evet, aynı usulde kapatmadan da pişirebilirsiniz arkadaşlar. İlla bir şey kapatmak zorunda değilsiniz ama nemini korumak için mutlaka sıcak su koyun bir kapla fırınınızın içerisine. Daha sonra bir önemli nokta daha var söylemek istediğim. Çıkarttığım zaman bir tel ızgaranın üzerine aldım ki bunu alttan hava alsın. Bu çok önemli. Zaten hatırlayacağınız gibi yağlı kağıt koymuştuk. Hiçbir yapışma olmuyor. Çok rahat çıkarıyorsunuz ve hava aldırarak soğumaya bırakıyorsunuz. Benim bir uyguladığım şey daha var. O da hafif bir su serpmek oluyor. Her zaman yapmıyorum her ekmeği. Bu sefer yapmayı tercih ettim. Görüyorsunuz aslında hem çıtır hem de bir yumuşaklığı var. Şöyle yakınlaştırayım. Ekmeğin formunu görün. Oldukça güzel. Bir ekmek bıçağıyla kesebilirim. Dinlendirdim zaten dinlenmesi gerektiği kadar. Şöyle ortadan ikiye böleyim. Bunu şu an içini size göstermek için yapacağım. Bu arada aslında altını da şöyle bir göstereyim. Şu çıkan ses artık ekmeğinizin zaten piştiğini gösteriyor. Tam bir saat tuttum 230 derecede. Bunu ben dilimliyorum istediğim gibi ve buzdolabı poşetleriyle buzluğa koyuyorum. Çünkü bunu biz bir hafta olmasa da bir haftaya yakın yiyoruz, yetiyor bize. Evet. Bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum. Tam ortaladım mı kamerayı? Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, biraz indirmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pandispanya gibi doğal, evde çok kolay bir şekilde elinizi hiç hamura değmeden bu kadar kolayca yapabilirsiniz ekmeklerinizi. En azından kendiniz yaptığınız için keyifle de yersiniz. Ekmek tarifim bu şekilde. Bu benim uyguladığım en basit tarif. Başka ekmek tariflerim de gelecek devamında ama öncelikle pratik olması adına böyle evde ekmek yapmanın ne kadar kolay olduğunu görmeniz için bununla başladım arkadaşlar. Bu arada kanalımda daha önceden yaptığım farklı bir ekmek tarifi de var. O da çok güzel. Ona da göz atabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.